Evet, mozaik örneklerinden birini inceleyelim. Alandaki mozaiklerde neler var? Bakalım. Evet. Bakın. Şehirleşme her yapıda göze çarpıyor zaten. Evet. Burası ziyafet salonuymuş. Bir sondaj sırasında açığa çıkarılan alan. Roma eviymiş. Mermer kaplı avlunun dört metre kadar yanında bulunmuş. Milattan sonra iki ve dördüncü yüzyıllar arasında kullanıldığı tahmin ediliyor. Zaten altıncı yüzyıldan sonra sanırım Persler geliyordu. Bu bölgeye hakim. Evet, havuz bölümünde havuz bölümü var salonun. Eros kabartması var ve ayakta duran Eros heykeli çıkartılmış. Evet. Şöyle bölümleri göstereyim. Şurası, şurası böyle. Muhteşem. Entelektüel eski Yunan edebiyatını bilen ve Helenistik kültürünü benimsemiş bir yapı olduğu düşünülüyor. Muhteşem gerçekten bu şekilde.